Yaklaşıyorum.
Güzel. Şimdi bu arabanın arkasını gördün mü aynanda?
Ne kadar göreceğim mesela?
Bak aynaya baktın.
Evet.
Görebiliyorsun değil mi aynanı?
Aynen görüyorum.
Heh.
Evet.
Arkadaki arabayı görüyor musun?
Görüyorum.
Senin arabanla bizim arabamıza bir kişi sığar mı şu boşluğa? Yandaki arabayla bizim arabamız.
Evet, olabilir.
Heh. Mesafen bu geniş yerlerde.
Evet.
Tak geri vitese.
Taktım.
Olmadı. Heh.
Evet.
Arkadaki araba kaybolacak. Hedefin o.
Beyaz araba kayboldu.
Heh. Sola baktım bu arada. Gelen giden yok.
Evet.
Geliyorsun yavaş yavaş. Arkadaki beyaz araba kaybolduğu an dur.
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Dümdüz kaçıyoruz içeriye geri.
Evet.
Kaldırıma yaklaşabildiğin kadar yaklaş. Güzel. Yani kaldırımlı araba V yaptı.
Yani arka tekerim o kadar yaklaşacak.
Heh. Heh. V'yi daraltabildiğin kadar daralt.
İyice bitti bence.
Heh.
Öyle mi?
Şimdi biraz daha gel istiyorsan. Yani niye? Kapatabildiğin kadar kapat. Heh, tamam.
Hı hı.
Artık göremiyorsun değil mi sen?
Hiçbir şey görmüyorum, evet.
Heh, tamam. Şimdi bak burası bitti.
Evet.
Bu tarafa baktım. Az önceki beyaz arabayı görüyorum tekrar aynadan.
Evet, görüyorum.
Şimdi o araba kaybolana kadar gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Kaybolduğu an dur yani arkadaki arabayla kendi arabanı düz yapıyorsun.
Evet, görmüyorum daha.
Tamam.
Görmüyorum.
Şimdi bak. Buraya baktık. Arkadaki arabayı görüyorum.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi sol taraftan aynadan bakıyorum. Araba, bizim arabamız dışarıda.
Dışarıda mı?
Heh, şimdi içeri alacağız. Problem değil. Bizim amacımız ne? Ya yoğun bir trafiktesin. Akan bir yol. Yolu kapatmamak için kendini buraya attın mı attın. Şimdi yaklaşacağız. Nasıl yaklaşacağız? Arka tarafa gidecek payın var mı?
Çok yok.
Heh, o zaman ön tarafa hamle yap. Şimdi ön tarafa hamle yapacaksın. Bu minibüsün arkasına dibine gireceğiz. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi ön sağ tekerleği bir tampon gibi düşün.
Hı hı.
Ön sağ tekerlek kaldırıma dokunana kadar geleceğim bak şimdi. Hedefin o.
Tam kırdım.
Ha? Niye? Kaldırıma yaklaştırıyorum çünkü.
Evet.
Kaldırıma dokunana kadar gel. Çok sert vurma. Heh. Dokundu mu arabanın ön tekerleği?
Evet, şimdi dokundu.
Bak şu an dokundu değil mi?
Evet, dokundu.
Yani bunu bir tampon gibi düşün. Şuradan göstereyim. Yani sen istesen de artık arabanın ön tarafı vurmuyor. Şimdi Mercedes'in öndeki arabanın ortasına gidebildiğin kadar gidiyorsun.
Düzeltiyorum 1,5'tur.
Heh, direksiyonu düzelttin. Yaklaşabildiğin kadar yaklaş. Ha, burada dur. Ya hocam şimdi burada arabaya ben ne kadar yaklaşabilirim? Benim arabamın burnu nerede bitiyor?
Hı hı.
Değil mi? Göremiyorsun şu an.
Evet.
Şimdi bak bütün arabaların tampon yükseklikleri birbirine eşdeğerdir, tamam mı?
Hı.
Yani kamyonda olsa, minibüste olsa bazı kamyonlarda farklıdır ama hep çizgileri bellidir.
Hı hı.
Şimdi öndeki arabanın tampon bitimi nerede? Şu kapağını görüyor musun bak arabanın?
Tutma yeri mi?
Altta tamponu var. Heh.
Tutma yeri mi?
Tutma yerinin alt tarafında çizgisi var. Bak kapağın bitti.
Ha evet evet evet. Ha evet.
Şimdi bak alt tarafta tamponu bitirmiş. Bu minibüs değil mi?
Evet.
Ama üst tarafta bak bir tane kırmızı lamba var.
Evet.
Kırmızı lambanın üst tarafında bir çizgi var, görüyor musun?
Görüyorum.
Aslında normal tampon seviyesi o. Bir taksi olmuş olsa o.
O mudur?
Yani bak oraya çizgi koymuş, görüyor musun?
Hmm, evet. Daha yüksek. Doğru.
Bunu bir tampon gibi hayal et.
Evet.
Şimdi bak senin arabanın ön tarafı buradan baktığın zaman o tampon kaybolmuş oluyor. Tamam mı? Görüş alanın bu.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Toparla direksiyonu, ortaya yaklaşabildiğin kadar yaklaş. Ben dur diyeceğim sana. Biraz daha sola doğru gel. Aç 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 aç. Heh. Bak burada dur. Şimdi bak hala tampon çizgisini görüyoruz, doğru mu?
Evet.
Arabayla, yani senin arabanla öndeki arabanın arasında hala boşluk var. Ne kadar boşluk var? Aşağı yukarı 40 santim kadar.
Hı hı.
Tamam mı? Sıfır dip noktası neresi biliyor musun? Şimdi bak. Bunu normalde aslında her arabada farklılık gösteriyor. Bu arabadan inersin mesela, kendi araban daha uzun burunludur. İnersin ön tarafa bakarsın, tahmini ne kadar boşluk var. Ona göre ayarlama şansın var. Şimdi biz bu arabaya göre öğretiyorum ben sana. Tamam mı?
İnip bakmasını mı söylüyorsun?
İnip bakacak. Yani atıyorum bir BMW olur, ön tarafı uzun burundur. Tamam mı? O boşluğu görür. Boşluğu görecek, yani göz kararı diyoruz ya biz.
Hı
Ona göre oturacak ama genel itibariyle bu ebatlar çok fazla oynamaz. Tamam. Şimdi yaklaşabildiğin kadar yaklaştın mı?
hı. Hı.
Tamam.
Evet.
Şimdi tak geri vitese. Yani biz bu arabanın burnunu kaldırma sıfır yaptık bak. Girebildiğimiz kadar girdik ama arabamız yamuk duruyor şu an bak yola baktığın zaman.
Evet. Evet. Hı.
Şimdi hedef şu. Arabanın arkasını yaklaştıracaksın.
Evet.
Güzel. Tak geri vitese.
Taktım.
Şimdi burada, şimdi eğer burada bir dur. Ya kaldırım var hocam, buradan kolay yapıyorum da yerde kaldırım yok. Her zaman kendi bir çizgi yakala. Hiçbir şey bulamıyorsan arkanda araba varsa arkandaki arabandan faydalan. Tamam mı? Muhakkak bir doğru yakalaman lazım kendine. Yolda kaldırım yoktur ama asfalt vardır muhakkak. Asfalt da yok. Toprak yoldasın. Toprakla zaten o kendini tekrar belli eder. Hep bir çizgi yakalarsın kendine. Tamam mı?
Hmm.
Şimdi burada arkadaki arabayı baz alıyorum ben. Tamam mı? Arkadaki arabanın ne yapıyorduk? Kaybolana kadar gelmen lazım ki oraya yaklaşasın. Doğru mu?
Evet. Aynadan kaybolacak.
Yaklaşabil. Ha. Kaybolana kadar gel.
Tamam.
Tamam. Kayboldu mu?
Kayboldu.
Şimdi kaldırım var. Bir taktik daha. Arkamda araba yok.
Hmm.
Neye göre alacağım? Kaldırımlı arabayı görüyor musun?
Yok, görmüyorum.
Şeyden. Uzak noktaya bak. Yakına bakma.
Yani minibüs görüyorum.
Ha, minibüsü görüyorsun ama oraya bakarken kaldırımı görebiliyor musun? Ha, tamam.
Görüyorum.
Bir V yapmış değil mi arabanın arkası?
Ha, evet.
Ha. Buradan da yararlanabilirsin. Şimdi yaklaşabildiğin kadar kaldırıma sürmeni istiyorum. O V kaybolana kadar geleceksin sana göre, tamam mı?
Evet.
Ha, kayboldu mu?
Kayboldu.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun? Sola baktım. Bak o araba oradan tekrar çıktı.
Hmm. Evet.
O arabayı kaybet şimdi.
Bak dümdüz oldu değil mi?
Evet.
Güzel. Artık sıfır noktasına kadar girdin. Yani burada bu kadar boşluk var mı? Var. Olması gereken bu. Arabanın lastiği patlamış olsa zaten kriko vurmak için bir boşluk yapmış oluyorsun. Hiçbir zaman sıfır yapma geniş yerlerde. Ama mecbur kaldığın zaman kaldırımın üzerine bile bırakıyorum parkını. Tamam mı? Şimdi buradan baktım. Beni asıl ilgilendiren konu burası. Arabayı ben park ettim. Yolu engelliyor muyum?
Hayır.
Arkadaki arabalarla eşit miyim?
Evet.
Bitti. Yani çok fazla ileri geri oynamana gerek yok. Önemli olan kendi arabanı savunma içerisine aldım, bitti. Tamam mı? Çünkü şekilsiz olan yerler de çok fazla.